Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dünyanın kara kutusunda seksen iki milyon tonluk petrol rezervi bulundu. Rus enerji devi Rosneft, Peçora Denizi'nde tahmini seksen iki milyon ton petrol içeren büyük bir petrol yatağı keşfettiğini duyurdu. Rosneft, Peçora Denizi sularındaki arama çalışmalarının Timan Peçora eyaletinin raftaki önemli petrol potansiyelini kanıtladığını ve bölgenin çalışma ve gelişiminin sürdürülmesi için temel oluşturduğunu kaydetti. Petrol alanı Medinsko-Varandeyskay bölgesindeki bir projesi sırasında keşfedildi. Şirket yaptığı açıklamada testler sırasında günde maksimum iki yüz yirmi metreküp akış hızıyla serbest bir petrol akışı elde edildi denildi. Rosneft, Peçora Denizi sularındaki arama çalışmalarının Timan Peçora eyaletinin raftaki önemli petrol potansiyelini kanıtladığını ve bölgenin çalışma ve gelişiminin sürdürülmesi için temel oluşturduğunu kaydetti. Şirketin sekizi Peçora Denizi'nde olmak üzere toplam yirmi sekiz açık deniz bölgesini kontrol ettiği bildiriliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberde görüşmek üzere.